Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel, bilgi dolu, muhteşem bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Önce Bitcoin tarafına bakacağız. Altcoin'lerde güzel hareketlilikler var. Neler oldu, neler bitti, önümüzdeki süreçte bizleri neler bekliyor. Hem de coinlist tarafına yeni gelen ön satış Acurast inceleyeceğiz. Hem de genel bir ön satış piyasasına bakacağız. Yeni projeler tarafına bakacağız. Yeni projelerde neler var? Böyle yeni sulara doğru tekrardan yelken açıyor olacağız. Tabi birkaç günlük sular unutulur mu? Unutulmaz. Tabi bu hafta içerisinde neler yaşandı onlara da birlikte bakıyor olacağız. Videoya başlarken de bir like'ınızı alırım. Aynı zamanda aklınıza takılan herhangi bir şey varsa da yorum olarak yazabilirsiniz. Sorunuz yoksa da bir selam verirseniz çok mutlu olurum. Evet, şimdi Bitcoin tarafına bakalım. Şimdi arkadaşlar Bitcoin tarafında her şey tıkırında işliyor. Çok güzel. Bakın 74.006 ayıdır diye bas bas bağırdığım esnadan itibaren Bitcoin %40 yükseldi. Çok güzel bir oran arkadaşlar. Özellikle arkadaşlar artık günümüzde Bitcoin'de Dead Cross ve Golden Cross'un tam doğru çalışmadığıyla alakalı sizlere bilgi aktarmıştım. Bakın burada Dead Cross var diye buradan %50 daha fazla düşüş bekleyenler bakın burada gördüğünüz gibi Golden Cross'a dönmüş durumda. Yani arkadaşlar bunu artık yapı yapı ele almamız gerekiyor. Yapı yapıdan kastım nedir? Bakın buradaki bizim yaşadığımız süreç tam anlamıyla buradaki sürece benziyor arkadaşlar. Çünkü neden? Döngü daha tamamlanmadı. Döngü diye bahsettiğim şey eskisi aynısı olacak da değil. Bu biraz finansal piyasaların felsefesine dayanan ve yeni müşterinin gelme olayıyla alakalı bir durum. Bu yüzden göstergelere yalnız başına bakmak biraz sağlıklı bir iş değil. Ve hatırlarsınız size Ethereum tarafının çok çok geride kaldığından bahsetmiştim. Bu son yükselişte ise altcoin'ler de eşlik etti. Altcoin'ler de güzel yükselişler oldu. Özellikle Ethereum bazı bazı ürünler 3x'e kadar gitti. Agen, Etherfi, hatta Ethereum ağı üzerindeki meme coin'ler de gitti. Neiro, Pepe vesaire. Ve Bitcoin'e karşı Ethereum'da %45 değer kazandı. Bu da ne demek? Bitcoin zaten %40 yükseldi. O zaman Ethereum 2x yaptı. Ethereum 2x mi yaptı? Hemen gelip bakıyoruz. En dipten 2x yapmış. Yani bu da ne demek? Ethereum altcoin'lerin öncüsüdür demek. O zaman şöyle düşünelim. Bakın Bitcoin şu an 104.000 dolar. Ama altcoin'lerde çok fazla hareketlilik yok değil mi? Bu neden kaynaklanıyor? Çünkü ETF'ten gelen paradan kaynaklanıyor. Bu sefer önümüzde Ethereum ETF'i var. Fakat Ethereum'a gelen ETF bu sefer birçok altcoin'e para akışını sağlayacak hareketi başlatacak. Bu bu sefer Bitcoin'le sınırlı kalmayacak. Çünkü tek başına Ethereum gelmiyor. Artık Solana'nın, XRP'nin ve hatta Doge'un bile ETF'leri hazırlanıyor. Bir altcoin sezonu yaşanacak gibi görünüyor ve buna global piyasalar da eşlik ediyor. Bakın Amerika işte Trump'ın yaptığı mesnetsiz birçok hareket vardı arkadaşlar. İşte Çin 1 arttırıyor, Trump 3 arttırıyor gibi gibi. Ne oldu? Şimdi anlaşmaya vardılar. %145'ten %30'a, %25'ten %10'a karşılıklı olarak düştüler. Biraz anlaşmalar olduktan sonra altın düşecek diye bir durum söz konusu değil. Altın arkadaşlar her dönem ne alırsan al, altın altındır değil mi? Ama şu alana bakarsanız altının uzun süren bir akümüle süreci oluyor. Ve bu bantlarda da bu akümüle süreci başlarsa yıllar yıllar kaybettirebilir.
Hadi yıllar yıllar kaybettirmeyi de geçiyorum. Çünkü altına yatırım yapan bir insan ben köşeye koyuyorum mentalitesiyle yatırım yapar. Ama bu esnada biraz daha riskli piyasalarda birçok fırsatlar gelişebilir. İşte bu kaçırılan noktalar olur. Şimdi gelelim o fırsatlara. Kripto tarafında ne tür fırsatlar oluyor? Ne tür ön satışlarda hareketlilikler oluyor? Ne tür yeni projelerde hareketlilikler oluyor? Şimdi arkadaşlar alfa tarafı çok güzel bir şekilde kazandırmaya devam ediyor. Binance Alpha. Binance olduğundan dolayı ön yargıyla yaklaşmak yerine sadece girip biraz biraz alfa puanı kasarsanız kazançların yüksekliğini fark edersiniz. Bakın burada bir kullanıcı, bir hesap, iki hesap, üç hesap, beş hesap değil. Bir hesap sadece airdrop'tan, bakın ön satıştan da değil ki her ön satış aşağı yukarı 100 dolar bıraktığını düşünün. Daha geçen 17. ön satış geldi. Sadece airdrop'tan 1000 dolar ve 1500 dolar arası bir kazanç bıraktı. Tabii ki de biz yaklaşık 2 haftadır alfa puanı geldiğindendir sistemi anlatmaya çalışıyoruz. Ama yani şimdiden kasmaya bile başladıysan hala geç değil. Yani 15 gün boyunca hiç kaçırmadan güzel bir şekilde hacim yaparsan puanı kasıp yakalayabilirsin. Peki hocam trikleriniz var mı? Tabii ki de var. Siz izlerseniz de benim triklerim olmaz mı? Bakın arkadaşlar genelde ben Polyhedra alıyorum. 2000 dolarlık hacime sadece 1 dolar fee gidiyor arkadaşlar. Ve bu da size günlük 12 puan kazandıracaktır. Sadece 1 dolar fee. 15 ile çarptınız, bu da size 180 puan sağlayacak. Arkadaşlar son gelen ön satış 186 sınırdaydı. Bu da ne demek oluyor? Multileyebilir misiniz? Tabii ki multileyebilirsiniz. Başka ne demek oluyor? Hocam sınırda kalıyoruz. Ne yapalım? Bir tık bir puan daha mı arttıralım? Arkadaşlar eğer sadece 1000 dolar bir bakiye tutuyorsanız, spot olur, USDT olur fark etmez. Binance'da 1000 dolar tutuyorsanız size günlük 2 puan da geliyor. 2 puan da buradan geldiğinde 15 ile çarp 30 puan geliyor. Bu kadar basit arkadaşlar bu işler. Kovalayınca bunlar geliyor. Bir de ön satışlar da geliyor. Allah bereket versin. Adamlar sistemini yapmış. Biz de faydalanalım. Bu kadar basit. Bakın bunu sizlere kısa kısa videolar olarak da paylaşıyoruz. Sırf girip kurcalayın, yani sırf kolay erişebilin diye her şeyi o kadar basitleştirdik ki, yani sırf anlayın, kurcalayın, uğraşın diye elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Çünkü buraya girip şu an beni sen izliyorsun. Evet, ama izlemeyen senin 15 katın kadar insan var. Onlara en azından gösterelim, onlar da faydalansın bir şekilde diye bunları anlatmaya çalışıyoruz. Peki gelelim bir diğer noktaya. Biz burada şu an biraz daha kriptonun dip tarafını konuşuyoruz. Şimdi virtual tarafına sizlere anlatmıştım. Geçen hafta sizlere anlattıktan sonra hızlı bir şekilde popüler olmaya başladı. Hızlı bir şekilde popüler olunca biraz arkadaşlar dezavantajları oluyor. Nasıl dezavantajlar? Biraz Kaito'ya tarzı benzetmişler. Yap sistemi getirdiler. Yap sistemi ne demektir? Twitter'ını bağlıyorsun, orada içerik üretiyorsun, etiketliyorsun, ticker'larını etiketliyorsun, sana puan veriyor. Artık puan kasmak biraz zorlaştı. Biraz zorlaştıktan dolayı allocation'lar da kısıldı. Allocation'lar kısılmasını da geçtim. Zaten buraya gelen katılımcılar da artmaya başladı. Bakın arkadaşlar artık hype olan projeye 1000, 2000 değil de 7000, 5000, 6000 kişi böyle herkes giriyor.
Yani allocation'lar çok çok sınırlı ve puanlarda kasma çok zorlaştı. Ama uğraşabilir misiniz? Tabii ki de uğraşabilirsiniz. Özellikle stake kısmı geldi. Virtual stake ederek de puan kasabiliyorsunuz. Hocam ne kadar kasacağım? Arkadaşlar şöyle size kabaca söyleyeyim. Çöpe attığınız virtual düşünün. Bir virtual'ı 2 yıl boyunca stakelediniz. Sonsuza kadar stakelediniz. Size günlük 3 puan veriyor. Öyle düşünebilirsiniz. E hocam o zaman puanların kazancı nedir? Arkadaşlar şöyle düşünün. Yaklaşık 1000 puan. Şöyle hype'lı bir projede size getireceği kazanç 30 dolar civarıdır. O şekilde hesaplayabilirsiniz. Ha, ben biraz daha gireceğim, araştıracağım derseniz arkadaşlar buyurun size white paper. Buradan linke bakın. Burada nerelerden kasabileceğiniz zaten görünüyor. İşte Diamond Hands'i var, cooldown sistemleri var vesaire vesaire, girip incelersiniz, tamam mı? Ama ben yavaş yavaş burayı bırakmaya doğru gidiyorum, bilginiz olsun. Peki başka ne tür fırsatlar vardı? Arkadaşlar Coin Terminal yani eski Ape Terminal ile alakalı size geçen videoda R veya DePIN protokol yani DESC bazında bir proje diye aktarmıştım. Refund'ı olduğu için katılacağımı söylemiştim ama refund'ı yokmuş arkadaşlar. Benim incelediğim detaylarda refund yazıyordu. O yüzden katılmayı düşünüyordum fakat refund'ı yokmuş. Bu yüzden ben de zaten katılmadım. Bununla alakalı soru soran arkadaşlara geri dönüş yaptım ama da bir önceki videoda söylediğim için bilgilendirmiş olayım. Ve bir sonraki gelecek Zesh AI Layer var arkadaşlar. Bunun da yine refund'ı yok. Refund'ı olmadığı için katılmayacağım ki zaten refund'ının önemini şuradan anlayabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, ön satış fiyatının dahi altında şu anda. Üstüne bir de bunun vesting'i de vardı. Yani refund'ın önemini buradan anlayabilirsiniz. Tier 2 projelerin şu an refundsız girme gibi bir lüksünüz yok arkadaşlar. Piyasa o durumda değil. Şimdi zaten bununla alakalı daha detaylı bilgiler size aktarıyor olacağım. Şimdi Binance Wallet yani bu Binance Alpha kısmına gelen projelerden bir tanesi. Son airdrop 600 dolar dağıtan airdrop'tan bahsediyorum. Bu bir GameFi projesi arkadaşlar. Bakın kaç? 2,5 milyar dolar FDV ve 500 milyon dolar market cap'e kadar ulaştı. Yani gerçekten bunlar çok uçuk rakamlar. Hatta bunu oyunun vaktinde oynayanlara airdrop bile vermemişler. Onun yerine gidip Alpha'ya vermişler. Bu oldukça biraz negatif durum. Yani şimdi önümüzde Revolving Games'in listeleme tarihi var. Bu da ayın 22'sinde, 6 gün sonra. Arkadaşlar ben Revolving Games'in açıkçası Alpha'ya gelebileceğini düşünüyorum. Tabii ki de bunu bu projeyle kıyaslamıyorum arkadaşlar. Fazlasıyla FDV'si yüksek. Biz de 60 milyon dolar FDV ile almıştık Revolving Games'i. Yani 10x yapması, 600 milyon dolara ulaşması bizim için yetiyor. Peki aşağı yukarı oluşur mu? Bakın bir önceki projelere girip bakıyoruz. Burada Binance tarafında ön satışı yapılan projeler var. Yani 30 milyon market cap, 100 milyon dolar FDV giriyorsunuz. Bir sonrakine bakalım, 70 milyon dolar FDV, 15 milyon dolar market cap. Ki arkadaşlar Privacy'yi ben bir yıl önce keşfettiğim bir proje. Binance'ın yatırımı olan bir proje. Bu vestingli yani %5 TG olmak üzere 120 milyon dolar FDV ile satılan bir proje bu. Yani artık Binance bile kar etmiyor bazı projelerden. E tabi bunun el altından olan ürünler vardır. Oradan parasını illaki alıyordur da ben biraz daha işte kağıt üzerindeki yapılan deal'lardan bahsediyorum. Bir sonraki projeye bakalım. 7 milyon dolar market cap, 80 milyon dolar FDV. Bir sonrakine bakalım, 130 milyon dolar FDV.
Hyperlane'e bakalım, 150 milyon dolar FDV, 25 milyon dolar initial market cap. Milky Way'e bakıyoruz, 100 milyon dolar FDV, 22 milyon dolar market cap. Lorenzo'ya bakıyorum, 150 milyon dolara 30 milyon dolar. Diğerine de bakıyorum, 350 milyon dolara 10 milyon dolar. Yani aşağı yukarı Binance ismini kullanarak alfada listelenen projelerin FDV'sini, ortalama bir ederini aşağı yukarı çıkarttınız ve bu piyasaya göre. Şimdi buna göre Revolving Games'teki aşağı yukarı beklentilerinizi oluşturabilirsiniz. Ama arkadaşlar şunu ben her projede yapıyorum. Eğer Revolving Games'i incelediğimiz videodaki şartlar bugün karşıma gelse ben tekrardan aynı şekilde riskimi ayarlayarak yatırım yaparım. Eğer buna cevabım evet ise o zaman ben doğru karar almışım. Ama buna cevabım hayır ise demek ki bazı şeyleri yanlış yapmışım ya da atlamışım. Revolving Games'teki cevabım evet arkadaşlar. Ben bunu her türlü denerdim. Peki bir diğerine gelen Redacted. Redacted kötü bir launch ile açtı arkadaşlar. Yaklaşık ön satış fiyatından açıp 0.044'e kadar, yani %40 aşağıda bir şekilde açtı. Ama ben bunu yazdıktan, bunu değerlendirdikten sonra sizleri post ile bilgilendirdim. Bakın sadece 7 milyon dolar market cap ve 44 milyon dolar FDV alfalar arasında bu zamana kadar açılışı en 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 düşük olan projeydi bu. Ortalama 0.1 bandına kadar gelir diye düşünüyordum. Lakin 0.07'ye kadar geldi. Yani 0.1'e kadar gelseydi iyi olurdu. Ama dipten aşağı yukarı 2x yaptı. Fakat ondan sonra tekrardan düştü. Bakın 0.027'ye. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de Reduct'larımı satmadım. Ben de herkes gibi yatırım yaptım. Sayfayı tekrardan yenileyelim ve buradan tekrardan sell'e gelelim. Burada Redacted. Burada Redacted'larım görünüyor. Anlık ederi 720 dolar. Şimdi arkadaşlar alfa puanı arasında en kötü performansı gösteren Redacted oldu. 4 milyon dolar initial market cap ve 27 milyon dolar FDV. Az önce sizlere birçok projeyi gösterdim. Hiçbiri bunun yakınında bile değildi. Yani sadece buradan bile baktığınızda bir 5x yapsa gerçekten iyi bir seviyeye gelir. Fakat bir türlü yapmıyor. Sürekli düşüyor, düşüyor, düşüyor. Şimdi Redacted gibi bir proje geldiğinde ben yine aynı şekilde yatırım yapacağım arkadaşlar. Mocha'nın bu şekilde desteklediği ilk projesi, bu kadar sağlam bir ekosisteme sahip olması ve bir yıl boyunca zaten ekosistemin içerisinde yer alıyorum. Bu kadar iyi bir tokenomic, yani 3 aya bölüp uzun uzadıya tokenomic değil de sadece 3 ayda bizim aldığımız ve üstüne bir de %5 bonus aldığımız 70 milyon dolar FDV Binance Alpha'da listelenecek ve sadece %20'si initial market cap. Arkadaşlar ben buna tekrardan yatırım yapardım. Tekrardan alırdım. Buna da cevabım evet ise yapacak bir şey yok. Yani bu piyasada para kazanmak çok çok zorlaştı. Yani CoinList'e genel olarak gelip baktığımızda en son Flick'i incelemiştik. Coinbase yatırım yaptı %100 TG'yi ve initial market cap'i 14 milyon dolar. Bu alfaya gelirse zaten 2x 3x yapıp hop çıkıp gidebiliriz. Aynısını Wallet Connect'te de yaptı ki zaten 3.5x'e kadar geldi. Hatta tekrardan yükseldi ki elimde Wallet Connect hala var. Obol yine %50 TG gelip ne yaptık? 2x'te ana parayı neredeyse aldık. Ama Redacted maalesef kötü açtı. Yani sürekli burası kazandıracak diye bir olay yok maalesef.
Şimdi biz Nillion'u da inceledik. Kötüye kötü, iyiye iyi diyoruz. Mesela bakın Nillion projesine girip incelediğinizde ne kadar şartların ağır olduğunu, ne kadar problemli olduğunu ve uygun olmadığından bahsetmiş. Ve Binance Launch Pool'a geldi Nillion. Güzel de bir projeydi. Bunların hepsini söyledik. En sonunda yatırım yapmayacağımla alakalı sizleri bilgilendirmiş. Ama aynısının tam tersini Reducted'da gördük. Şartlar çok iyi fakat Binance'a gelmesine rağmen kötü açtı. En azından buradan 2x, 3x yaparsa ana paranın bir miktarını alabiliriz diye düşünüyorum. Ama ben en azından bu aylık satmamayı düşünüyorum. Çünkü henüz kilit açımına yaklaşmadık. Eğer yaklaşırsak o zaman elimdekileri satabilirim diye düşünüyorum. Peki şimdi gelelim Acurast''e, yani CoinList'in yeni ön satışına. Buna katılacak mıyım? Evet arkadaşlar, buna katılacağım. Yine Squirrel koduyla gireceğim. %5 bonus yok. Çıkma şansını yükseltecek ve 500 dolarlık hesaplarımdan gireceğim. Hatta birazdan birlikte giriyor olacağız ama önce inceleyelim projeyi. Arkadaşlar orta şeker bir proje. Şimdi proje ne yapıyor? Ethereum bazlı mı nedir? Ne yükselirse yükselir, neye bağlıdır? Arkadaşlar bu bir mining, yani telefondan yapılan bir mining uygulaması. Aktif bir şekilde kullanılıyor. Birçok kullanıcısı var. Yaklaşık 60 bin farklı cihazı var ve son 6 ayda sadece 50 bin cihaz katılmış. Aktif bir şekilde kullanılıyor. Fakat biz biraz daha şartlar tarafına gelelim. Şartlar uygun mu değil mi? Bakın arkadaşlar, ön satış başladı. Ayın 15'inde başladı ve 22 Mayıs'a kadar devam edecek. 22 Mayıs Türkiye saatiyle saat akşam 8'de bitiyor olacak. FDV'si 90 milyon dolar FDV ve %100 TG. Bakın arkadaşlar, projeler artık ayağını denk almaya başladı. Bunu her defasında söylüyorum. Çünkü yatırımcıları artık onlar istiyor. Yani onlar artık yatırımcıyı kovalıyor. Yatırımcılar artık yenileri kovalamıyor. Bu yüzden şartları iyileştiriyorlar. Bunun şartını da iyileştirmişler. Gayet okey. Yani aynen Flick gibi şartları var. Peki kapitaller bizlerden pahalı mı almış, ucuz mu almış? Ona bakıyoruz. Bakın arkadaşlar, %11 yatırımcılara vermişler. Peki ne kadar toplamışlar? Bakın 2 milyon, 2 milyon, 1,5 milyon daha 5,5 milyon dolar toplamışlar. Yani bu ne demek? 5,5 milyon dolar topluyorsan ve senin verdiğin coin'de ortalama 115 milyon ise, yani ortalama bir coin'in fiyatı 0.047. Yani bunu 2 ile çarptığında bizim fiyatımıza geliyor. Yani bizden 2 kat daha ucuza almışlar. Bizim fiyatımıza gelmesi için 2 ile çarpıyorsunuz. Fakat biz %100 TG bir şekilde alıyoruz. Onlar ise 24 ay boyunca lineer dağıtım ve TG'de %0. O yüzden benim için okeydir. Peki gelelim kaç x yapar, kaç x yapar kısmına. Arkadaşlar gördüğünüz gibi neredeyse %60'ı TG'de açık olacak. Yani bu ne demek? 90 milyon dolar FDV'si var. Bu da hadi %58 diyelim. Yani yaklaşık 52 milyon dolar initial market cap arkadaşlar. Bakın FDV demiyorum. Initial market cap ile açılış yapacak. Bu yüksek bir oran. Az önce zaten size Binance Alpha'da gösterdim. O yüzden bu orta şekerli. Yani Flick gibi 14 milyon dolar initial market cap'i var. %100 TG Coinbase iki kere yatırım yapmış kadar değil. Bu yüzden ne yapıyorum?
Hesapların başı 500'er dolar işin içerisinde bulunmak istiyorum. Peki beni neresi çekti? Neresi albenisi oldu? Arkadaşlar tamamen Peaq. Ekosistemi güzel ve Peaq'in ekosisteminde ve Peaq'in kendi kurucusu, founder'ı Leonard buna yatırım yapmış arkadaşlar ve resmi olarak zaten takip ediyor. Zaten gelip buradan baktığınızda hem Peaq hem Peaq'in CEO'sunu burada takip etmiş olarak görüyorsunuz. Aynı şekilde Polkadot'un founder'ı yani Gavin de buna yatırım yaptı. Bunun dışında biraz daha Tier 3, Tier 4 kapitaller yer alıyor. Fakat ekosistemi geniş ve kullanılan bir proje. Yani dediğim gibi tamamen orta şeker ve işin içerisinde yer almak istiyorum. Biraz daha albenisi olan kısımlar %100 TG ve biraz daha Peaq kısmı yani orta şeker bir proje. Bakalım belki sürpriz yapabilirler yani. O yüzden riski ayarlayarak giriş yapacağım. Hatta şimdi gelin birlikte nasıl katılıyorum görelim. Bakın geliyorsunuz Acurast sayfasına Join Now'a basıyorsunuz. Sonra coinlist hesabınızdan ileri diyorsunuz. Tabi burada sizin MetaMask cüzdanınızı bağlamanız lazım arkadaşlar. MetaMask cüzdanınızı mutlaka bağlayın. Buradan bağlaya basıyorum. Eğer problem yaşıyorsanız bilgisayardan deneyin ya da farklı tarayıcıdan deneyin. Bunu bağladıktan sonra onayla geliyor. Onaylaya basıyorum. Ondan sonra devam ediyor. USDC ya da USDT gönderdim ben buraya. ERC20 yani Ethereum ağı üzerinden göndermeniz lazım. Bakın arkadaşlar buraya geliyorum. Squirrel yazıyorum ve uyguluyorum. Burada uygulandı. Artık benim karma puanım ne olursa olsun çıkma şansı daha öncelikli olacak. Daha sonra 500 doları yazıyorum ve devama basıyorum. Bu şekilde hızlı bir şekilde kayıt olmuş oldum. Evet, yine elimizden geldiğince sizleri bilgilendirdik arkadaşlar. Gönül ister ki her zaman kazanalım. Her zaman cebimiz bakiyemiz artsın. Ama işte riskli bir piyasadayız. Sürekli araştırıyoruz, öğreniyoruz. Bazen deniyoruz, bazen garanti fırsatlar görüyoruz. Yani bunların hepsini bir arada değerlendirmeye çalışıyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan bir şey yoksa da yorumla selam vermeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.